Herkese merhaba. Deryanın Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvenin yanında şahane giden ev yapımı portakallı lokum tarifini paylaşıyorum. Yapımı oldukça kolay, sunumu oldukça eğlenceli olan bu tarifimize eğer hazırsanız buyurun birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, biz millet olarak Türk kahvesini çok fazla tercih ederiz ve içeriz. Kahvelerin yanında lokum tatlı vazgeçilmezlerimizden. Artık lokumu dışarıdan almak yerine sadece üç malzeme ile evde kendimiz de hazırlayabiliriz. Yapması da oldukça pratik. Şimdi yapımına geçelim ve ne kadar kolay olduğunu birlikte izleyelim arkadaşlar. Öncelikli olarak yapmamız gereken portakallarımızı güzel bir şekilde sıkmak. Toplamda iki su bardağı portakal suyu elde etmemiz gerekiyor. O yüzden portakal sayısını iki ya da üç olarak kullanabiliriz. Bunun için portakallarımızı yıkadık arkadaşlar. Yıkadıktan sonra şu şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Böldükten sonra da şu şekilde narenciye sıkacağıyla sıkıyorum. Arkadaşlar toplamda dört tane portakal sıktım ben. Portakallarımın biraz suyu azmış. iki su bardağı portakal suyu elde ettik. Şimdi yapmamız gereken bir tencerenin içerisine portakal sularımızı boşaltmak. Portakal sularımızı aldıktan sonra içerisine çay bardağından yaklaşık olarak bir parmak eksik şeker kullandım. Şekerimizi ekleyelim. Ve aynı ölçüde nişasta kullandım arkadaşlar. Nişastamızı da ekleyebiliriz. Kullandığımız nişastanın e, buğday veya mısır nişastası olmasının bir önemi yok. İstediğiniz nişastadan kullanabilirsiniz. Ekledikten sonra şu şekilde karıştıralım. Ocağımıza alalım. Yapması oldukça kolay arkadaşlar. Kaynattıktan sonra bir kabın içerisine, bu kap genellikle su bardağı olabilir veya kare bir kabınız varsa o kabın içerisine alalım ve oluşan jelimizi donduralım. Dondurduktan sonra ise lokum şeklini vererek keselim ve Hindistan cevizine bulayarak servise hazırlayalım. Bu bütün aşamaları videomda izleyeceksiniz arkadaşlar. Ocağımıza aldık. Bu şekilde karıştırarak kaynamasını bekleyelim. İçinde nişasta olduğu için topaklanma olabilir. Şu şekilde karıştırarak kontrollü bir şekilde kaynamasını bekleyelim. Yaklaşık olarak iki dakikadır kaynayan portakal suyumuz gördüğünüz gibi jöle kıvamını aldı. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Şu şekilde iki tane desenli bardak kullandım arkadaşlar. Yarısına kadar dolduracağım ve soğumaya bırakacağım. Arkadaşlar bardaklarınızda portakal jölesi koymadan önce bir suya tutun. Islak olsun. Şu şekilde yarısına gelinceye kadar dolduracağım. iki adet bardağımızı şu şekilde doldurduk yarısına gelinceye kadar. Şimdiden donmaya başladı. Şimdi ilk sıcağını çıkardık. Buzdolabına alacağız. Yaklaşık olarak on beş yirmi dakika buzdolabında donmasını bekleyeceğiz arkadaşlar.
Donduktan sonra ise dilimleri ayırıp Hindistan ceviziyle buluşturacağım. Dolapta bekletmiş olduğumuz portakallarımız yeterince dondu. Şimdi bunları kesme tahtasına alalım ve lokum şeklini verecek şekilde keselim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeterince donmuş, löp diye düştü. Şu şekilde keselim. Kestikten sonra küpler halinde tekrar şekil verelim. Çok güzel olmuş. Bu tarifle mutlaka siz de denemelisiniz. Aynı şekilde tüm malzememizi aynı ölçüye denk gelecek şekilde keselim. Kestikten sonra ise Hindistan ceviziyle buluşturup servise hazırlayabiliriz. Tüm portakallarımızı küpler halinde kestik. Şimdi derin bir kabın içerisine Hindistan cevizinin tamamını boşaltalım. Hindistan cevizimin ölçüsü bir çay bardağı. Boşalttıktan sonra lokumlarımızı içerisine atalım. Hindistan cevizine tamamen bulayalım ve servis tabağımıza alalım. Hazır almış olduğumuz lokumlardan tat olarak, görüntü olarak hiçbir farkı yok. Mutlaka denemelisiniz. Kahvelerinizin yanı boş geçsin istemiyorsanız denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Dilerseniz bunu portakal yerine vişne suyundan da yapabilirsiniz. Vişneli lokum elde edebilirsiniz veya her türlü meyveden aynı tarifle bu şekilde güzel lokumlar elde edebilirsiniz. Evet, bütün lokumlarımızı hazırladık. Gördüğünüz gibi yapması, sunumu oldukça güzel ve pratik. Eğer siz tam bir kahve severseniz, kahvenizin yanı boş geçsin istemiyorsanız tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu ve bunun gibi pek çok videoyu YouTube sayfamda bulabilirsiniz. Bunun için kanalımı ziyaret edip abone olmanız ve bildirimleri açmanız yeterli. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.